Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle tavsiye öneri kalıplarının üzerinde duracağız. Öncelikle should, ought to gibi yapılarımız var, birbirleriyle aynı anlamı taşıyan iki kalıp var. Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra had better var. Bundan bahsedeceğiz. Why don't you, what about, let's gibi konular. Hepsinden teker teker bahsedip örneklerini yapacağız arkadaşlar. Evet, çok zor bir konu değildir. Sizi çok fazla zorlayacağını düşünmüyorum. Kolay kuralları var çünkü. Hepsinde hemen hemen aynı kurallar geçerli. O açıdan dediğim gibi çok fazla zorlanacağınız bir konu değil. Öncelikle ben should ve ought to ile başlamak istiyorum. Arkadaşlar, should yapısı cümleye, evet, ought to ile yazalım. İkisi cümleye meli, malı anlamı katar. Evet, should ve ought to cümleye meli, malı anlamı katıyor. Bunlarda öneri anlamı var, tavsiye anlamı var. Meli, malı derken zaten cümleye böyle anlamları katmış oluyor. İkisini yan yana yazdım çünkü ikisi de aynı anlamı taşıyorlar ama şöyle bir farklılık var. Farklılık da değil aslında, sadece kullanımda bir darlaştırma var. Should olumsuzu da kullanılabiliyor, sorusu da kullanılabiliyor. Ama ought to için olumsuz veya soru şeklini çok fazla rastlamıyoruz diyebiliriz. Ought to'yu genellikle olumlu cümlelerde kullanıyoruz arkadaşlar. İkisi de aynı anlamı taşıyan cümleler. Diyelim ki bir doktor hastasına bir öneride bulunuyor ve you should stop smoking diyecek. Yani sen sigarayı bırakmalısın. You should stop smoking. Sigara içmeyi bırakmalısın demek arkadaşlar. You should stop smoking anlamı bu. Şimdi öznemle cümleye başladım. Meli malı anlamını veren should'u yazdık. Peki sonra fiil kullandım. Fiilimi de birinci haliyle yazdım arkadaşlar. Fiilimiz kesmek, bırakmak anlamında kullandığımız stop var. Sonra da smoking zaten sigara içmek demek. You should stop smoking derken sen sigara içmeyi bırakmalısın. Peki kilolu bir hastası olsun. Kilolu bir hastasına da egzersiz yapmalısın. Daha fazla egzersiz yapmalısın desin. Onu nasıl yapacağız? Yine you hastaya hitaben konuştuğu için diyelim ki bir doktor düşünün. Bir de hastası var. Doktor hastaya diyor sen diyor. Sen dediği için you yazdım. You'dan sonra should yazıyorum ki cümleye meli malı anlamı versin diye. You should. Peki yapmak fiilim do. Kaçıncı halini kullandım? Birinci halini kullandım. Ek veya takı getirmedim. You should do more exercise. More exercise daha fazla egzersiz demektir. You should do more exercise. Sen daha fazla, daha çok egzersiz yapmalısın. Yine kilolu olan bir hastasına ne desin? Sebze meyve yemelisin.
You should eat fruit and vegetable. Şimdi arkadaşlar ben önce örnekleri yazmak isterim, sonra kalıbı çıkartalım beraber diye. Çünkü sizin de bir çıkarım yapmanızı istiyorum. Ben direkt size kuralları vermeden önce örnekleri yazdım ki şöyle biraz zihninizi yorun. Ee, şimdi kurallarımızı beraber çıkartalım. Ee, bakın arkadaşlar, en başa özneyi getirdim değil mi? En başta you öznesi var. Ben herhangi bir şeyde getirebilirdim. Diyelim ki rahatsızlığı olan she, eğer bir bayandan bahsetseydik she diyecektik. Diyecektik ki onun için o daha fazla sebze meyve yemeli, o sigara içmeyi bırakmalı diye başka bir şahıstan bahsedecektim. You olabilir, she olabilir, he olabilir. Hangi özneyi getiriyorsanız zaten başa onu yazıyorsunuz. O zaman nedir arkadaşlar? Özneyi yazarız. Peki sonra neyi yazacağım? Should. Evet, should'u yazdım. Peki should'dan sonra ne geldi? Fiiller geldi. Birinci halleriyle kullanıldı. Fiillerimiz birinci halleriyle yazıldı. Özne, should, fiilin birinci hali dedik arkadaşlar. Ondan sonra nesneler gelir. İşte sebze, meyve, egzersiz gibi nesnelerimizi de yazmış olduk. Kalıp budur arkadaşlar. Olumlu cümle için tabii ki. Şöyle pozitif işareti yapalım. Peki diyelim ki hasta doktordan gittik. Ee, sen sigara içmemelisin. Burada da negatif bir tavsiye var. Az önce sigarayı bırakmalısın demişti. Olumlu bir tavsiyeden bahsetmişti. Şimdi arkadaşlar sigara içmemelisin diyerek bir tavsiyede bulunuyor ama içmemelisin kelimesinde biliyorsunuz ki negatif bir anlam var. Bunu nasıl yapacağım? Should madem olumlu ifadelerde kullanılıyor, o zaman bunun olumsuz ifadesi shouldn't olacaktır arkadaşlar. Yani should'a olumsuzluk eki getireceğim. Not olumsuzluk ekini getireceğim. Dolayısıyla arkadaşlar shouldn't olmuş olacak. Not'la öyle yazıyoruz. Peki yapalım onunla da alakalı bir tane. You shouldn't. Should'un negatifi shouldn't'tır. Yani should not'tır. Peki you shouldn't smoke. Smoke kelimesinin anlamı sigara içmek demek. You shouldn't smoke. Sen sigara içmemelisin diyerek negatif bir tavsiyede, bir öneride bulunmuş olduk. Cümlemi nasıl oluşturdum? Birazdan ona geçeceğim arkadaşlar. You shouldn't eat fast food. Yine kilolu olan hastasına doktor diyor ki you shouldn't eat fast food. Sen fast food yememelisin. You shouldn't eat hamburger. You shouldn't eat toast gibi böyle fast food yememelisin. Ne yaptık? Bakın negatiflik var. Shouldn't. Yapmamalısın, yememelisin, etmemelisin gibi negatif bir anlam taşıyor. Should not demektir zaten. Onu yine yazalım. Fiilim var. Yemek. Anlamı yemek. Peki kaçıncı hali? Birinci hali. Herhangi bir şekilde takı veya ek getirilmemiş hali. You shouldn't eat. Yememelisin. Nesne mi getirdim? Ne yememelisin arkadaşlar? Fast food yememelisin. Yani ne olabilir fast food derken demiştik az önce hamburger, tost gibi fast food yememelisin diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi shouldn't'ın yani olumsuz cümle yapısını hemen ortaya çıkartalım. Olumsuz cümlelerde cümleler nasıl oluşturuluyor? Bakın iki tane örnek yaptık. Buradan rahatlıkla çıkartabiliriz. Şimdi özneyi getirdim ben başa. You öznesini kullandım. Hemen şuraya yazalım. Evet. Özneyi yazdık. Sonra shouldn't yazdım. Cümleyi olumsuz yapan, negatif yapan shouldn't'ı getirdim arkadaşlar. Evet, shouldn't'tan sonra fiili kullandık. Fiilimiz birinci halde görüyorsunuz. Fiili yazdık ve arkasından da nesneyi getirerek devam ettirdik. Evet, fast food cümlenin nesnesi olmuş oldu. Nesne, fiil, olumsuzluk eki burada shouldn't ve you'yu gördük tersten gittiğimizde. Kalıbı çıkardık. Bu da negatif cümleler için kullanılan kalıptır. Peki ben bunlarda kullandığım, should'da kullandığım her şeye ought to getirebilirim arkadaşlar. Hemen yapalım. Yeni bir örnek yazmayacağım. Sadece görün diye, aralarında fark olmadığını görün diye yazacağım. You ought to eat fruit and vegetable. Sen sebze, meyve ve sebze yemelisin. Bakın az önce should demiştik. Burada da ought to diyoruz. İkisi de aynı anlamı taşıyorlar. Kafanızda bir soru işareti olmasın. You should do more exercise. Sen daha fazla egzersiz yapmalısın da. Should'u siliyorum. Yerine ought to yazacağım. Yine evet aynı anlamı taşıyacak. You ought to do more exercise anlamında kullanılacak arkadaşlar. Evet, ought to ile should aynı anlamı taşıyor diye bir kez daha üstünden geçmiş olduk. Bunlar tavsiye, öneri cümleleridir dedik. Mesela başka bir öneri cümlesi yazalım. You should Travel abroad. You should travel abroad. Yurt dışına seyahat etmelisin. Diyelim ki yabancı dilim zayıf. Ne yapmalıyım? You should travel abroad. Yurt dışına çıkmalısın. Yurt dışına seyahat etmelisin. Şimdi başka bir öneri cümlesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey de yazabiliriz. You should read a lot of books. Diyelim ki Türkçe'de e, paragraf sorularında zorlanıyorum dediniz öğretmeninize. O da size tavsiye olarak dedi ki you should read a lot of books. Çok fazla kitap okumalısın diye size bir öneri getirdi. Bir öğüt verdi. Evet, öğüt verirken should kullanıyoruz.